Merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası'na hoş geldiniz, kanalına hoş geldiniz. Biraz saçma oldu ama kanalından dolayı. Bugün Traffic Rider oynuyoruz. Daha yeni başladım bu oyuna da. Hani motorumuz daha şu an kötü. En kısa zamanda yenisini alıp video çekmeyi planlıyorum. Benim gerçekte de motorum var da o yüzden biraz reflekslerim kuvvetli. Bir de bu oyunu Android'de ve iOS'ta da bulabilirsiniz. Oynaması ücretsiz bir oyun. Çok da zevkli. Yani yorumlarına bakınca göreceksiniz zaten. Arkadaşlar motorda yüzü geçince yüksek hız yazıyor sol tarafta. Ve yüksek hızda araba sollarken size ekstra puan veriyor. Benim motorumda 101 vuruyor. O yüzden biraz zor yani. Yeni motor aldığımda göstereceğim bunu da. Bu arada bir oyun hilesi oldu. Vurmuştuk aslında. Oyun hatası oldu daha az önce. Sol üstte puan durumu var. Bir de ilerleyen zamanlarda ön kaldırma, korna oluyormuş. Bir de bazıları bana şey yazmıştı. Abi Traffic Rider'da işte ön kaldırma motorlarda mı oluyor? İlerlediğinde mi oluyor? Ben baktım arkadaşlar. İlerleyince oluyor. Yani seviye atlıyorsunuz bu oyunda da. Vurduk. Oyunda da seviye atlıyorsunuz. O zaman hani kendiliğinden açılıyor bazı şeyler. Böyle biz devam edelim oyunumuza. Şu ön kaldırmayı göstereceğim size arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Bir de Bat Game kanalını abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bat Game.
Biraz zorlaştıralım şunu da. Siz de görün oyunun nasıl olduğunu. Ben grafikleri yükselttim arkadaşlar. Siz de yükseltin isterseniz. Oyunun ayarlarında grafikler var. Ondan sonra kontrol var. Ben hani tuş yaptım da ivme falan var. Direksiyon var. Arkadaşlar ben hani az çok biliyorum oyunu. Oynamışlığım var eskiden. O yüzden böyle kullandım. Siz yani bu kadar iyi kullanamayabilirsiniz. Bilmiyorum o kadarını. Hadi be. Nazar değdi. İşte arkadaşlar böyle motorlar teker teker açılıyor. Ben iki ilerideki motorun hani şeyini açtım, kilidini açtım. Param onu yettiğinde alabiliyorum. Yanından da tren geçiyor. Oyunun grafikleri güzel arkadaşlar. Hani oyundaki arabalar falan çok gerçekçi yapılmış. Özellikle motorun ibresi çok güzel. Dijital yapmışlar. Hem üstte sağda veriyor. Hem de motorun direksiyonunda veriyor. O güzel olmuş. Arkadaşlar, arabalar yani gerçekçi BMW, Renault, Kia öyle arabalar. Mercedes var. Solda Mazda, Ford, BMW, Kia, Mercedes var önümüzde. Volkswagen. Arkadaşlar fren gazın bir üstünde. Sağ sol zaten görüyorsunuz herhalde. Sol üstte puan var. Soldan soldan gidelim. Bir de böyle şey, hani neydi onun adı? Tünellere girdiğinizde farlarınız otomatik olarak açılıyor. Bir de ilerleyen şeylerde yani bölümlerde seviye atladığımızda korna ve selektör şeyi açılıyor, kilidi. Korna ve selektör yakabiliyorsunuz.
Bu arada oyuna iyice konsantre oldum. Konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Arkadaşlar oyun sevilen bir oyun. Hani o şeyi puanı 4.8 gerçekten çok iyi. 5 vermeyenler de multiplayer olmadığı için vermiş bazıları. Bazıları da aynaları hani göstermiyor ya arkasını. Süs gibi. O yüzden şikayet etmişler. Yoksa yani herkes oyun 4 dörtlük diyor. Uf, oyuna çok konsantre oldum ya. Kusura bakmayın o yüzden. Oyuna odaklandım. Gittikçe zorlaşıyor gibime geldi biraz. Biraz. Biraz değil, zorlaşıyor gittikçe, evet. Arkadaşlar artık yoruldum. Şöyle bir tane vurayım artık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tuşuna basın yani. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.